Yepyeni bir videodan tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Five Nights at Freddy's dört'ün ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kontek. Ne ne var Ömer? Arkadaşlar ikinci geceye geçmiştim.
İkinci gece mi? Neden o gece?
Aa, arkadaşlar ikinci geceden acayip ürküyorum şu anlıkla, benden söylemesi. Acayip korkuyorum.
Geliyor.
Hmm, ver. Ben oynayayım. Zaten ikinci bölümü de sen çekecektin Mehmet.
Geliyor geliyor. Gidiyor soyum olmayaydı. Olsa Mehmet, olsun olsun. Şu mu oldu?
Oğlum gidip lambayı yakamıyor muyuz bu oyunda? Arkana bak. Arkaya arkaya. Bak bak bak.
Ya nasıl bu kadar çabuk birikti? Daha saat on iki idi.
Harbiden. İkinci bölüm böyle işte. Mehmet. Vallahi ben gidiyorum.
Ya ben bunu oynayamam.
Şaka yapıyorum şaka.
Vallahi ben bunu oynayamam.
Abi. Ağzıma sıçarım.
Ya bunu oynamak imkansız.
Kontek diyeceksin. Kontek. Level iki.
<laughs>
Gece iki.
Nice.
Dur ben tuvaletimi yapayım. Yoksa çünkü altıma kaçıracağım.
Yemin. Arka. Gördü. Ya arkadaşlar biz bunu beceremiyoruz. Hemen söyleyeyim.
İkinci geceyi geçme yöntemi olanlar arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın. Çünkü biz gerçekten geçemiyoruz arkadaşlar.
Nasıl geçin?
Ömer.
Söyledim değil mi?
İyi olsun. Madem be, bir kalsın mı?
Gelsin, ne olacak?
Neden?
Ses. Aa, arkadaşlar siz o kadar korkmayın diye videoya müzik koyacağım arkadaşlar. Uygun bir müzik bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Koymamış olabilirim. Her neyse, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar.
Ne yaptın? Biraz daha.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hayır.